iki bin on yedi model Toyota Corolla bir otuz üç Life olan aracımız siyah renginde ve otuz dokuz bin yetmiş iki kilometrededir. Aracın sol ön çamurluğu değişiktir. Corolla'nın bagaj hacmi ise dört yüz elli iki litredir. Dikkat çekici dış tasarımı, ferah ve konforlu iç mekanı ile üstün bir sürüş deneyimi sunan Corolla'nın dokunmatik bilgi ve eğlence ekranı, çift renk göğüslüğü ve krem koltuk kaplamaları, aux, U S B Bluetooth bağlantısı, dijital kliması, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeni gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta t r'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz.